İdeal blog içeriği uzunluğu ne olmalıdır? Blog içeriği ürettiğimiz farklı sektörlerdeki markalarımızdan sıkça aldığımız bir soru. Bizim için ideal blog uzunluğu nedir? Dijital dünyada bilgi aktarım dili haline gelen bloglar için ideal uzunluğu belirlemenize yardımcı olacak kriterleri bu videoda sizlere aktaracağım. İdeal blog içeriği uzunluğu hedeflerinize, konuya ve hedef kitleye bağlı olarak değişkenlik gösterir. Bazı okuyucular daha kısa ve öz içerikleri tercih ederken bazı okuyucular daha uzun ve ayrıntılı içerikleri tercih eder. Blog gönderilerinizin uzunluğunu belirlerken içerikleri kısa, orta ve uzun olarak gruplamak mümkündür. Gelin bu uzunlukların farklı işlevlerini inceleyelim. Kısa blog içerikleri 600 kelimenin altında. Hızlı güncellemeler, kısa gönderiler, duyurular veya haberler için uygundur. İpuçları. Tek bir odaklı ipucu vermek veya bir soruyu yanıtlamak için kullanabilirsiniz. Etkileşim postları. Kısa ve ilgi çekici postları sosyal medyada yayınlamak için bu formu kullanabilirsiniz. Orta uzunlukta bloglar. 600 ile 1200 kelime arası. Eğitici içerik. Orta uzunluk çoğu eğitici blog gönderisi için idealdir. Öğretici kılavuzlar. Kılavuzlar genellikle bu kelime aralığındadır. Listeler. Ayrıntılı açıklamaların listelendiği içerikler bu grupta yer alabilir. Uzun blog içerikleri. 1200 kelime ve üzeri. Nasıl yapılır kılavuzları? Detaylı eğitimler, kılavuzlar ve teknik incelemeler için idealdir. Araştırma makaleleri. Derinlemesine araştırmalar için uzun blog biçimi uygundur. Blogunuzun performans verilerini analiz ederek okuyucularınızın en çok hangi içerik uzunluklarını tercih ettiğini ve neleri sevdiğini görebilirsiniz. Bazı durumlarda kısa, orta ve uzun blog içeriklerinin karışımı farklı okuyucu tercihlerine hizmet etmenize ve genel blog performansınızı iyileştirmenize yardımcı olabilir. Sonuç olarak ideal uzunluk, hedeflerinize ve hedef kitlenize en iyi nasıl hizmet edeceğinize uyumlu olmalıdır. Unutmayın, İçeriğin uzunluğundan daha önemli olan içeriğin kalitesidir. Okuyucularınıza değer sunmak için içeriğin ilgi çekici ve bilgilendirici olmasını sağlamak en önemlisidir. Görüşürüz.